Sevgili misafirler, bir etkinliğin daha sonuna geldik. Yoruldunuz mu bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla kimse yorulmuş gibi durmuyor. Konuşmacılarımızdan bir daha diyeceğiniz birisi varsa çağıralım hemen tekrar. Özgür Hocam mı? Özgür Hocam, seni yanıma alayım, şuraya alalım. Özgür Hoca'dan ne istiyorsunuz? İstek parçanız? Değerli misafirler, e-Safe Ulusal Güvenlik Etkinliklerinin 5 fazından biri olan Kişisel Verileri Koruma Zirvesi'nin ikincisini gerçekleştirdik. Geçen yıl Ocak ayında yapmıştık. Bu yıl Nisan'a sarktı. Kurumun program yoğunluğundan dolayı. Seneye Nisan'da yine buradayız. Yeni konularla, yeni gelişmelerle. Hepinizi tekrar bekliyoruz. Bu arada eSafe'in YouTube kanalı da daha yeni açıldı. Eski etkinliklerin videoları yüklenmeye başlandı. Bunlar da öyle sanıyorum ki birkaç hafta içerisinde siteye yüklenmiş olur. Sunumlardan da izin alabildiklerimizi eSafe.org'da sizlerin hizmetine sunacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
e-Safe kurucusu ve Zirve Başkanı Sayın Musa Savaş'a çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Efendim lütfettiniz bu saate kadar kendi kişisel <laughs> güvenliğimiz için bilgileri almaya devam ettik. İyi akşamlar diliyorum. Seneye burada yine görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Sağ olun.